Öncelikle herkese merhabalar. Bu videoyu çekmemdeki amaç özgül öğrenme güçlüğü çatısı altında olan disleksinin erken tanıdaki önemi ve tanılama sürecini anlatıp toplumsal bir bilinç oluşturmak. En yaygın görülen ve kişinin hayatını olumsuz yönde etkileyen disleksinin erken fark edilip erken tanı alınmasını sağlamak çok önemlidir. Çünkü birey ne kadar erken tanı alırsa gerekli eğitimi de o kadar erken alacaktır. Fakat çocuklarımızın çoğu çok geç tanılanmakta veya hiç tanılanmamaktadır. Bu da çocuğun ileriki dönemlerdeki başarısında olumsuz etkiler yaratıyor. Çocuk sürekli başarısızlığa maruz kaldığı için okul hayatındaki motivasyonunu sağlayamıyor. Çocuğun hayatında bu kadar büyük bir öneme sahip olan erken tanı için ne yapılması gerekiyor? Özellikle ebeveynlerimizin çok iyi birer gözlemci olması gerekir. Evet, disleksi genellikle okuma ve yazmadaki güçlükler olarak bilindiği için okul çağında fark ediliyor, keşfediliyor. Fakat disleksi sadece okuma ve yazmadaki güçlükler olarak sınırlandırılamaz. Okul öncesi dönemde de birçok belirtiler gösterebilir. Örneğin çocuğun konuşmaya geç başlaması, motor becerilerindeki gecikmeler, sözcükleri karıştırma, örneğin bıçağa kaşık demesi gibi, çabuk sıkılması, dikkat eksikliği. Bunları gözlemlediğiniz zaman disleksiden şüphe duymanız gerekir. Disleksinin belirtilerini Aslan arkadaşımız YouTube kanalımızda detaylı bir şekilde anlattı. O videoyu da izlerseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyoruz. Peki ya bu belirtileri fark ettiğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? Tanılama süreci nasıl gerçekleşiyor? Onun için de bir slide hazırladık. Hep birlikte ona bakalım. Teşekkür ediyorum.
Disleksi tanısı kaç yaşında konulur? 2 yaşına kadarki süreçte söylemesi gereken sözcükleri söyleyemeyen, baskın el kullanımı geciken, motor becerilerinde gecikmeler yaşayan çocuklarda disleksi olma ihtimali olabilir. Disleksi genelde ilkokulda fark edilse de çocukların iyi bir şekilde takip edilip incelenmesiyle 0-6 yaş arasında bile disleksi tanısı konulabilir. Burada da ailelere büyük bir rol düşüyor. Çocuğu iyi bir şekilde gözlemleyerek fark etmek çok önemli bu süreçte. Bazen aileler çocuğum tembellik yapıyor, çalışmıyor, o yüzden öğrenemiyor, çalışırsa öğrenir gibi düşüncelerle görmezden gelip uzman yardımı almak istemeyebiliyor. Fakat her geç öğrenen çocuk çalışmadığı, tembellik yaptığı için öğrenemiyor diyemeyiz. Bunun altında yatan sebepler olabilir. Bu sebeplerden biri ve en önemlisi de nörogelişimsel bozukluk olan disleksi olabilir. Bu sebeple çocukların Geç öğrenmesini, yaşadığı zorlukları başka durumlara bağlayıp görmezden gelmeyelim, ertelemeyelim. Çünkü çocuğunuzun tanı alması gereken özel eğitimi ve hakları yasal hale getirecektir. Disleksi tanısı kim tarafından konulur? Çocuğunda disleksi olduğundan şüphe duyan ailelerin ilk gideceği yer pedagog veya rehberlik araştırma merkezi değildir. Çocuğun görme ve işitme duyularında tanılanabilir bir sorun olup olmadığının kontrol edilmesi için muayene edilmesi gerekir. Çocuğun duyularında herhangi bir problem görünmüyorsa tam teşekküllü hastanelerde çocuk psikiyatrisi tarafından değerlendirmesi yapılır. Bu tıbbi değerlendirme sonucunda çocukta özgül öğrenme güçlüğü varsa raporu tamamlanır ve tıbbi değerlendirme yapılmış olur. Bu değerlendirme sırasında dikkate alınması gereken bazı faktörler var. Genel sağlık durumu. Kişinin işitme ve görme gibi çocuğun dil gelişimini ve okuma yazma becerisine müdahale eden bazı sağlık sorunları olabiliyor. Dil öğrenimi. Örneğin sürekli Türkçe konuşan bir çocuktan çok hızlı ve çok iyi bir şekilde İngilizce öğrenmesini bekleyemeyiz. Eğitim süresi. Kişi herhangi bir kronik hastalık sebebiyle veya başka bir etkenden eğitim fırsatını kaçırmış olabiliyor. Davranışsal veya gelişimsel bozukluklar. Çocukta geç öğrenmeye sebebiyet veren dikkat eksikliği ve hiperaktivite olabilir. Tüm bunlar değerlendirmede dikkat edilmesi gereken hususlardandır. Önce tıbbi değerlendirme, daha sonra eğitsel değerlendirme. Bu sıralama bizim için önemli. Çocuğundan şüphe duyan ailelerin ilk önce gideceği yer tıbbi bir değerlendirme almak için hastaneler demiştik. Patolojik tanısı yapılan birey ikinci aşamada birey ve aileyle görüşerek bilgi toplanması, gözlem, okuma, yazma, matematik becerilerinin irdelenmesini kapsayan eğitsel değerlendirmeye tabi tutulur. Bu eğitsel değerlendirme neticesinde disleksinin ne oranda seyrettiği, şiddet seviyesinin ne olduğu belirlenir. Tıbbi değerlendirmeden sonra çocuğun disleksi tanısı aldığı raporla birlikte resmileşiyor demiştik. Fakat süreç burada bitmiyor. Unutmamamız gerekiyor ki disleksinin tek tedavisi eğitimdir ve çocuk için en uygun olan eğitime, eğitim ortamına Rehberlik Araştırma Merkezi karar veriyor. Bu sebeple muhakkak tıbbi değerlendirmeden sonra Rehberlik Araştırma Merkezi'nde eğitsel bir tanı alınması gerekir. Değerlendirmede kullanılan testler bilimsel olarak sadece öğrenme güçlüğü tanısı koymak için geliştirilmiş bir test maalesef ki yoktur. Fakat tanı sürecinde sonucu desteklemek için bazı testlere başvurulabiliyor. Tanı sürecinde informal değerlendirme araçları da kullanılmaktadır.
Evet, buraya kadar beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım bu hazırladığımız videolarla birçok kişiye ulaşır ve farkındalığı arttırmak için ufak da olsa bir yararımız olmuş olur. Unutmayalım ki öğrenemeyen çocuk yoktur, fark edilmeyen çocuk vardır. Çocuklarımızı fark edip alması gerektiği eğitimle birlikte normali yakalamasını sağlayabiliriz. Teşekkür ediyoruz.